Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Buffer Overflow'un ne olduğundan bahsedeceğim sizlere. Eğitim içerisinde kullanacağımız belli kavramlar var. O yüzden eğitime başlamadan önce bu kavramların ne olduğunu incelemek istedim. Şimdi ilk olarak Buffer Overflow'un ne olduğundan bahsedelim. Buffer Overflow, bellek taşması anlamına gelmektedir. Belleğin hatalı kullanımından kaynaklanan bir bozulmadır. Bu saldırıyı mümkün kılan koşulların iyi anlaşılması, bu tür bir güvenlik açığından yararlanacak bir güvenlik açığı geliştirmek için çok önemlidir. Yani Buffer Overflow, bellekte yanlış bir kullanımdan kaynaklanan bir zafiyettir arkadaşlar. Bu zafiyeti kullanarak hackerlar sisteme erişim elde edebiliyorlar. Ayrıca bu Buffer Overflow düşük seviye dillerde daha çok karşılaşılan bir durumdur. Yani C, C plus plus gibi dillerde Buffer Overflow çok sık rastlanan bir durumdur. Ayrıca eğitimi daha iyi anlayabilmek için otuz iki bit mimarisini de incelememiz gerekiyor. otuz iki bit mimarisinin bir diğer ismi x seksen altı, yani x seksen altı şeklinde gösteriliyor. Şimdi Buffer Overflow zafiyetini anlayabilmek için öncelikle bellekte ve C P U seviyesinde yazılımın nasıl çalıştığını açıklamak gerekir. Burada bellekten kastımız RAM arkadaşlar. RAM'de ve C P U'da. C P U dediğimizde işlemci oluyor. İşlemcide nasıl çalıştığını incelememiz gerekiyor. Şimdi öncelikle şunu idrak etmemiz gerekiyor. Bir uygulamayı açtığımız zaman bu RAM'e taşınıyor. Yani RAM üzerinde saklanıyor bilgileri. İşte değişkenler, fonksiyonlar vesaire vesaire RAM üzerinde çalışıyor. Ve sonra bu RAM'deki bilgiler C P U'ya, yani işlemciye aktarılıyor ve işlemler gerçekleşiyor. Öncelikle bizim bu şekilde işlendiğini anlamamız gerekiyor. Sonra burada olan işlemleri inceleyeceğiz ve Buffer Overflow gerçekleştireceğiz. Burada yanda da açıklamasını gerçekleştirmişiz. Bir uygulama çalıştırıldığı zaman bellekte özel bir alan tahsis ediliyor. Bu alana taşınıyor yani. Bir mesela örnek olarak Google Chrome açtığımızda Google Chrome için RAM'de belli bir miktar bellek ayrılıyor. Yani alan ayrılıyor. Ona özel bir alan tahsis ediliyor. Şimdi devam edelim. Burada gördüğünüz yapı RAM'i ifade ediyor arkadaşlar. Belleği. Bellek neyden oluşmuş? Text'ten, datadan, heap, stack ve kernel denilen alanlardan oluşmuş. Biz şimdi RAM'in tüm yapısını eğitim içerisinde incelemeyeceğiz. Bizim için önemli olan kısım stack kısmı. Zaten eğitim içerisinde Stack Buffer Overflow denilen konuyu işleyeceğiz. O yüzden bizim için önemli olan kısım stack kısmı. Devam edelim. Şurada x seksen altı mimarisine giriş başlığı altında kernel'ın, text'in, data'nın, heap'in ve stack'in ne olduğunu açıkladım. Şimdi bunlar konumuz değil fakat yine de bunları bilmenizde fayda var. Bizim için önemli olan kısım stack kısmı. Şimdi stack'in ne olduğundan bahsedelim.
Stack içerisinde değişkenlerin, fonksiyonların vesairenin saklandığı bir yığın arkadaşlar. Stack yığın demek. Yığın anlamına geliyor Türkçe'de. Şimdi burada yığın bellek yani stack C P U tarafından last in first out yapısı olarak görüntülenir. Last in first out ne demek? İlk giren son çıkar demek. Peki bunu nasıl açıklayabiliriz? Örnek olarak bir kutunuzun olduğunu düşünün arkadaşlar. Kutu, sandık vesaire. İçerisine kitaplarınızı doldurduğunuzu düşünün. En son koyduğunuz kitabın da matematik kitabı olduğunu düşünün. Siz kutuyu boşaltmaya çalıştığınızda ilk çıkarmanız gereken kitap matematik kitabıdır. Yani son koyulan kitap ilk çıkarılan kitap olmuş oluyor aslında. Stack dediğimiz yapı da bu. İçerisinde verilerin depolandığı bir alan. Stack boşalırken en üstteki ilk çıkar, en alttaki ise son çıkar. Biz buna ne diyoruz? Last in first out yapısı diyoruz. Sonra esas olarak stack'e erişirken stack'in üstüne yerleştirilen push öğelerinin önce kaldırıldığı anlamına gelir vesaire demişiz burada. Burada iki kavram var. Push ve pop dediğimiz iki kavram. Push demek o kutunun içerisine kitap koyuyormuş gibi düşünün. İçerisine veri eklerken push fonksiyonunu kullanıyoruz. Push komutunu kullanıyoruz. İçerisinden veri çıkartırken de pop dediğimiz bir e, komutu kullanıyoruz. Bunlar assembly komutları arkadaşlar. Assembly de makine dilinin yani sıfır birlerin bir üst dili olarak kullanılan dil. Zor bir dildir arkadaşlar öğrenmesi. Biz eğitim içerisinde push denilen komutu işleyeceğiz. Onu kullanacağız. Şimdi devam edelim. x seksen altı mimarisini de burada sizin için paylaştım. Bunu inceleyip öğrenebilirsiniz. Sonra C P U register'lar var arkadaşlar. Şimdi stack'teki veriler, stack'teki veriler sabit uzunluktaki verilerdir arkadaşlar. Local variable dediğimiz lokal değişkenlerdir. Yani önceden uzunluğu belirlenmiş olan verilerdir. Şimdi bu veriler stack içerisinde depolanıyor. Sonra stack'ten çağrılıyor C P U'ya. C P U'ya gelip işlemler gerçekleştiriliyor. İşte bu veriler C P U'ya çağrılırken geçici olarak depolanması gerekiyor. Çok küçük miktarda depolar olması gerekiyor. Bunlara register'lar diyoruz. Yani kayıtlar. Şimdi belli register'lar var fakat hepsini işlemeyeceğiz. Burada yine sizler için anlamlarını, ne işe yaradıklarını açıkladığım bir yazı bırakıyorum. Burada bizim için üç tane register çok önemli. Bunlar nedir? E S P, E B P ve E S I arkadaşlar. Şu üçü, gördüğünüz üçü. Şimdi biz stack'in, stack dediğimiz kavramın bir yığın olduğunu, bir kutu gibi çalıştığını söylemiştik. Stack pointer'lar, yani stack pointer'dı. Burada E S P dediği bir stack pointer'dı. Peki pointer nedir arkadaşlar? Pointer o verinin adresini işaret eden bir işaretçidir aslında. Pointer işaretçi anlamına geliyor.
Örnek olarak biriyle görüşmek istiyorsunuz. Valiye gitmek istiyorsunuz. Valiye, vali direkt sizin ayağınıza gelmez. Valiye ne yapmanız lazım? Bir adresi olması lazım ve onunla görüşmeniz lazım. C P U da bu şekilde çalışıyor. Stack'in adresi size veriliyor ve siz o adresten çağırıyorsunuz ya da o adrese gönderiyorsunuz. Şimdi E S P dediğimiz stack pointer'dır. Yani hafızada mevcut talimatın başladığı yeri gösterir. Her zaman stack'in tepesini işaret eder. Yani E S P dediğimiz şey stack pointer'dır. Stack'in nerede olduğunu bize söyler ve stack'in en üst tabakasını söyler. Yani en son eklediğimiz kitabı gösterir gibi düşünebiliriz. Yani matematik kitabını gösteriyor aslında. E B P dediğimizde stack'in tabanını, yani base pointer dediğimiz stack'in tabanını gösteriyor. O da nedir? E, matematik kitabını gösteriyorsa matematiğin tam zıttı yönde en alttaki kitabı bizim için işaret ediyor arkadaşlar. Bunları zaten biz eğitim içerisinde bol bol kullanacağız. Bir sürü örnek yapacağız ve biz bunları emin olun iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız. Fakat şu an teoride olduğu için anlaşılması ve anlatması biraz zor oluyor. Sonra E S I dediğimiz bir register var. E S I dediğimizde giriş verilerinin konumunu tutan kaynak indeks kaydı olarak biliniyor. Yani stack pointer'a stack'in içerisine eklenecek bir sonraki veriyi bizim için söylemiş oluyor. Şimdi konuyu burada bitirelim. Bu teorik konular biraz sıkıcı gelebilir, anlaşılması güç gelebilir. Fakat eğitim içerisinde emin olun sıkça kullanacağız ve yerine oturmuş olacak. Şu an, e, kağıt üzerinde anlatıldığı için biraz sıkıntılı görünüyor ama hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Eğitim sonunda çok net bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. Dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.